İyi günler arkadaşlar. Android işletim sistemi dosyalarını telefona yükledikten sonra geriye sadece Android'i ilk defa çalıştırmak kalıyor. Öncelikle yüklediğimiz Bada yazılımını şöyle bir görmek, göstermek istiyorum. Gördüğünüz gibi Android'i yüklemek hiçbir şekilde sorun yaratmadı telefonda. Videonun ge- geçerliliğini göstermek için bataryayı çıkarıyorum. Sizin bataryanızı çıkarmanıza gerek yok. İlk çalıştırmada ve de Android'i çalıştırmak için her zaman önce normalde Bada'yı açarken kullandığınız açma kapama düğmesine, aç, o düğmeye bastıktan hemen sonra da çağrı alma düğmesi olan soldaki düğmeye önce açma kapama sonra bu düğme olmak üzere basıyoruz. Ekranda ilk ışık, ilk görüntü gibi bir şey gördükten sonra düğmeleri bırakabilirsiniz. İlk Galaxy S yazısını görüyoruz. İlk çalıştırma olduğundan Galaxy S yazısı da Galaxy S animasyonu da uzun bir süre ekranda durabilir. Evet, Galaxy S animasyonuna geçtik. Bundan sonra yaklaşık bir beş dakika boyunca bu Galaxy S animasyonunu göreceksiniz. Bundan sonra hemen ben ilk açıldığında görünen yere geçeceğim. Şimdiden iyi günler. Evet arkadaşlar. Aradan geçen beş dakika sonucunda Galaxy S'in karşılama ekranına geldik. İlk çalıştırmamız süresinde birçok hata ile ve de sorunla, kasma ile karşılaşabiliriz. Bunlar tamamen normal. Mesela buradaki sorunu hiçbir şekilde wait demeyin. Force shutdown, force close pardon, ona basarak durdurun. Geçti kendiliğinden. Buradan istediğiniz dili seçin.
Buraları hiçbir şekilde ellemeden direkt geçin. Fark ettiğiniz gibi devamlı telefonun ekranına dokunuyorum. Çünkü şu anki sürümünde bir sorun var. iki dakika sonucunda kapanıyor telefon. Şu an siz göremiyorsunuz ama üstte ana sayfaya tıklıyorum. Biraz da tuşlardan bahsetmek gerekirse bildiğiniz gibi sağ üstteki düğme kilitleme düğmesi. Kamera düğmesi şu an işlev göremiyor. Basmamanızı önereceğim bir düğme normal kapatma düğmesidir. En azından kısa süreliğine. Çünkü tuş kilidini alıyor. Bu durumdan kurtulmak için orta düğme ve de ses kapama düğmesine, ki bu ileride göstereceğim özel bölümlere girmenizi sağlıyor. Yine ana sayfaya tıklayın. Heh, geldi. İlk çalıştırmada fark ettiğiniz gibi dokunmayı neredeyse hiç algılamıyor. Ama ilk çalıştırmada yapacağımız birkaç ayarla bu düzelecek. Kapatmaya zorla diyoruz. Ana sayfa. Tamam. Öncelikle yukarıdan aşağıya çekelim. Bu bölümde gördüğünüz gibi G P S, otomatik döndürme açık, Wi-Fi, Bluetooth ve, e, ses yanık değil. Öncelikle G P S'i kapatın. Ardından döndürmeyi. Bu ikisini tamamladıktan sonra sese de basarak sesin de sessiz moda geçmesini sağlayın. Bu işlemler bittikten sonra Wi-Fi'yi de açın.
Evet. Bu işlemler bittikten sonra klavye ayarlarımıza geçiyoruz. Menüden ayarlara tıklayın. Öncelikle sese girerek sessiz modda olduğunu kontrol edin. Evet, sessiz modda. Ses kapama düğmesi geri düğmesi olarak çalışıyor. Şimdi evet, bölge ve metin ayarlarına girin. Buradan önce Swipe'ye tıklayarak içinde bulunan bütün yeşil yanan yerleri kapatın. Evet. Çok kasıyor ilk çalıştırma olduğundan. Evet. Bütün çekleri kaldırın. Evet, kaldırılmış. Geri düğmesi, ses kapatma düğmesi. Alttaki Samsung tuş takımına da girerek buradaki bütün çekleri de kaldırın. Buradan geriye gidin. Evet, giriş yöntemini seçe tıklayın. Buradan Samsung tuş takımının olduğunu dikkat edin. Eğer Swipe'de kalırsa telefon klavyeye girdiği ve de bir düğmeye bastığınız an telefon kilitlenir. Evet. Bu işlem de tamamlandı. İlk açılışta yapmanız gereken tüm ayarlar bunlar arkadaşlar. Bu işlemleri yaptığınızdan sonra gördüğünüz gibi telefon biraz önceki halinden çok daha hızlı bir hal alıyor. Tabi hala yavaş.
Evet arkadaşlar, ilk açılmışta, açılışında telefona yapacağınız tüm işlemler bunlar. Telefonu kapatmak için kapatma düğmesine uzun süre basılı tutarak kapama diyerek telefonunuzu bu şekilde kapatın. Animasyon kasıyor ama korkmayın, bu ilk çalıştırmada ortaya çıkan sorun. O kapana dursun. Evet arkadaşlar, ilk çalıştırmada yapmanız gereken ayarları da verdik. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere.